Herkese merhaba, kendi kanalınıza hoş geldiniz.
Çocukluğumdan beri kaderi ters dönenin vay haline lafını duyardım. Hep bu cümlenin ne anlama geldiğini merak ederdim. Birisi birine kaderi dönmüş dediğinde kulak kesilirdim. Annem de bu cümleyi kendi için sıkça kullanırdı. Biraz annemden bahsedeyim. Adım Şehrazat. Annem ismimi çok severdi. Kendi adı Şahbanu idi. Ben onun tek kızıydım. Benden başka iki de erkek kardeşim vardı. Annem babamdan yaklaşık on yedi yaş küçüktü. Onu zorla babamla evlendirmişlerdi. Babam iri yapılı ve güçlü bir adamdı. Annemse kısa boylu ve zayıftı. Nasıl olmuş da aileleri onların evlenmesine karar vermiş hiç anlamazdım. Annem derdi ki babam sigara veya kötü alışkanlıkları olmayan biriymiş. Bu yüzden dedem onu çok beğenmiş ve kızımı ona veririm, bu yeter demiş. Babamın babası da annemin dedesiyle arkadaş olduğu için seve seve kabul etmiş. Yani bir nevi büyükler karar vermiş, çocuklar da giymek zorunda kalmış. Annem derdi ki babamın evine girdiğim gece babam büyük bir surat asıklığıyla bir battaniye aldı, odanın kapısında uyudu. Ne yapmam gerektiğini anlamam için tek kelime bile etmedi. O evde yabancı olduğum için sabaha kadar odanın köşesine koydukları sandalyede gelinliğimle oturdum. Başımı duvara yasladım ve sabaha karşı uykuya daldım. Ne kadar uyuduğumu hiç anlamadım ki birden odanın sertçe kapanan kapısının sesiyle uyandım. Korkuyla yerimden fırladım, oturarak uyuyakalmışım. Babam dışarı çıkmış ve kapıyı çarpmıştı. Bir an kalbim duracak gibi oldu. Birkaç dakika geçmeden annesi ve kız kardeşi yanıma geldi. Gece döktüğüm gözyaşlarımın ve gözüme sürdüğüm o bir parça sürmenin yüzüme akıp siyah bir iz bırakmasına bakıp halime acıyacaklarına, kara bahtıma üzüleceklerine beni azarlamaya başladılar. Sen nasıl bir kızsın ki evliliğinin ilk gecesinde kocanın gönlünü kazanamadın derlerdi. Sanki ben evlenmiştim de oğullarına cilve yapıp onu kendime çekecektim. Kısacası ilk beş altı ay babam anneme hiç yaklaşmadı ama mecburen geceleri annemin odasında uyurdu. Dedem, annemin babası, bu durumu fark edince babamla, kızının kocasıyla kavga etmeye başlamış. Ona, bu kızı bu eve getirdin, eğer istemiyorsan gönderirim gider ama sen de bu evde kalamazsın çünkü mirastan mahrum kalırsın demiş. Hemen o sırada karısına ve kızına, babamın annesi ve kız kardeşine de O kızı bir doktora götürün, bir rapor alın ve babasına teslim edin. Ben de evden çıkıyorum, döndüğümde oğlum bu evde olmasın demiş. Babamın annesi oğlunun bu duruma düşmesini istemediği ve eşini de iyi tanıdığı için oğluna yalvarmaya başlamış. Kendine bunu yapma diye. O zamanlar babamın sevdiği bir kız olduğu söylenirmiş, o kız da babamı severmiş. Babamın annesi oğluna, bu kadını tutarsan bir süre sonra o kızı da sana alırım, iki kadın olmasının ne zararı var ki demiş. Bu durum babamın annemi eş olarak kabul etmesine ve kötü olayların yaşanmasını engellemesine neden olmuş. Babamın anneme yaklaşmasıyla annem çok çabuk hamile kalmış. Ailesinin gözünde de bir saygınlık kazanmış çünkü ailenin büyük gelini iki yıllık evliliğine rağmen henüz çocuk sahibi olamamış. Hatta babamın annesi oğluna verdiği söz üzerine torunu doğana kadar babamın sevdiği kızı istemeye gitmemiş. Erkek torunu doğar doğmaz ki o da bir erkek çocukmuş, babamın annesinin dünyası aydınlanmış. Birkaç gün ziyafetler vermiş, çok mutlu olmuş. Hatta babam da çocuğunu görünce o kadar heyecanlanmış ki bir süre sevdiği kızı unutmuş. Babamın onu görmediği o süre zarfında kız da babamın durumunu uzaktan öğrenince sırf babama inat olsun diye evlenmiş. Bu olay babamın annemle kalıcı olarak hayatına devam etmesine neden olmuş. Ama babam o kadar kötü huyluymuş ki annem onun lafına karışmaya cesaret edemezmiş. Gençliğinde annemi çok dövüyormuş. Özellikle dedem vefat ettikten sonra. Çünkü o hayattayken annemle açıkça tartışmaya cesaret edemezmiş ama yalnız kaldıklarında annemi çok üzermiş. Annem o kadar mazlummuş ki bu konuları dedeme hiç söylemezmiş. Söyleseymiş kocasının hayatı alt üst olurmuş. Ağabeyim Furkan'dan sonra ben doğmuşum. Babam benim doğumuma da sevinmiş. Çünkü bir kızı olmak iyidir demiş. Kızı mezar başında ağlayacak biri olarak görürmüş. Oğlu babasına nasıl bir taç takarmış hiç bilmem. Babam derdi ki her anne babanın bir kızı olmalı ki öldüklerinde mezarlarının başında ağlasın. Ama benden sonra annem kendi deyimiyle ardı ardına kız çocukları doğurunca babamın gözünden tamamen düşmüş. Hatta kız kardeşlerim de artık onun gözüne görünmez olmuş. Dört kız, vay halimize. Annem derdi ki, üçüncü çocuğumdan sonra babanın bana davranışları eskisinden de kötüleşti. Benim şansımdı işte. Sanki Allah ilk çocuğumun erkek olmasını istedi ki ben bu evde kalıcı olayım. Yoksa o zamanlar birkaç kez babamın evine gittim ve kocamın kötü huyundan şikayet ettim.
Hatta babam artık boşanmamı bile kabul etmişti çünkü ağabeyime hamileliğim sırasında babam onu çok üzmüş. Özellikle de çocuğunun kız olabileceğini düşünüyormuş. Yani annesi ona bunu söylemiş. Ama erkek çocuk doğduktan sonra herkesin huyları değişmiş. Hep kendi kendime inşallah benim bahtım kara olmaz ya da annemin dediği gibi kaderi dönmüş olmam derdim. Neredeyse ortaokul üçüncü sınıfa kadar zorlukla okuyabildim. O da kendi ısrarımla oldu. Çünkü babam benim okumama hiç onay vermiyordu ve hemen evlenmelisin diyordu. Kuzenimle evlenmem için ısrar ediyordu ama annem teyzemi hiç sevmediği için bu evliliğe karşıydı ve babamı zorla ikna etti. Ben de eğitimime devam ettim. Ama ortaokul üçüncü sınıfı bitirir bitirmez nişan masasına oturdum. Daha önce hiç tanımadığım biriyle. Aslında bir komşumuzun akrabasıydı. Babama tavsiye edilmişti. Evlenmeden önce babam tam rızasını belirtmişti ve diyebilirim ki isteme sadece formaliteydi. Damadın adı Arda'ydı. Annem de bu evlilikten pek memnun değildi. Arda'yı görünce babanın gençliği aklıma geliyor. İnşallah baban gibi kötü huylu olmaz derdi. Ama babamın sözünün üstüne daha fazla söz söyleyemediği için susmak zorunda kaldı ve Arda ile ben evlendik. Başlangıçta Arda o kadar iyi huyluydu ve bana o kadar iyi davranıyordu ki evlenene kadar annemin içini rahatlatmıştım. Kocam iyi bir adam diye. Hatırlıyorum, evleneli bir hafta olmuştu ki bir gün bu akşam hazırlan, babamlara gidelim dedim. Kayınpederimin evinin ikinci katında yaşıyorduk. Önceden de annemle akşam yemeğine gideceğimizi konuşmuştuk. Ama Arda önümde durdu ve ne zamandan beri oraya buraya gitme kararlarını sen veriyorsun dedi. Ben de annem aradı, akşam yemeğine gelin dedi. Ben de hayır diyemedim dedim. Bu sefer de bağırmaya başladı. Ben izin vermedikçe hiçbir yere gidemezsin. Çabuk git elbiselerini değiştir. Akşam yemeğine aşağıya inelim dedi. O zamanlar kayınpederimlerle yemek yiyorduk. Kırılarak kıyafetlerimi değiştirdim ve kocacımla alt kata indim. Kayınvalidem konuyu öğrenince beni azarlamaya başladı. Kadın evlendikten sonra kocasına itaat etmeli. Hatta annem baban seni yemeğe davet etse bile durun kocama sorayım demelisin. Kendi başına tamam geliriz dememelisin dedi. Annem o akşam bizi çok beklemişti. Kocam telefon kablosunu prizden çektiği için bizi ne kadar aradılarsa da cevap vermemiştik. Zavallı annem çok kırılmıştı. Ertesi gün bir bahane bularak evimize geldi ve konuyu anladı. O anda geri döndü ve sanırım benim kızım da benim gibi kaderi dönmüş dedi.
Öyle bir kullandı ki bu cümleyi kendi hayatımdan nefret ettim. Çok ağladım ve anneme senin gibi zor bir hayatı çekmek istemiyorum. Eğer böyle olacaksa Arda ile devam etmek istemiyorum ve ondan ayrılmalıyım dedim. Hayatımın ilk yılında boşanıp babamın evine dönmek için çok uğraştım ama ne babam kabul etti ne de Arda beni boşamak istedi ve mecburen o evde kaldım. Sonra iki çocuğum doğdu, Ali ve Zeynep. İki çocuktan sonra çocuklarım için katlanmak ve daha az konuşmak zorunda kaldım ama Arda'nın huyları günden güne daha da kötüleşti. O kadar ki artık dayanılmaz hale gelmişti. Sadece ne zaman bağırıp çağırsa susmam gerekiyordu ki en azından dayak yemeyeyim çünkü eli de ağırdı. Çocuklarımı yavaş yavaş büyüttüm, yandım kavruldum ve hiç sesimi çıkarmadım. Kızımı on beş yaşında evlendirdi. Kızımın bu kadar erken evlenmesini istemediğimi ne kadar söylediysem de dinlemedi. Kocası da onu alıp çok uzak bir şehre gitti. Artık ona ulaşamıyordum. Damadım kocacımın akrabasıydı. Artık en azından oğlumun yanımda olmasına sevinmiştim. Oğlum birçok konuda beni savunur ve babasının beni üzmesine izin vermezdi. Artık maşallah bir adam olmuştu ama annemin dediği gibi sen de hayatta şanssızsın. Bu şanssızlık bir kez daha yüzünü gösterdi bana. Kocam yeni bir kamyon almıştı ve onunla çalışıyordu. Öte yandan oğlum da hiç ders çalışmıyordu. Sadece ortaokul üçüncü sınıfa kadar okudu ve sonra okulu bıraktı. Bazen babası onu kamyonun yanına alır, şehirler arası taşıdığı yüklerde Ali'yi de yanında gezdirirdi. Gerçi bazen Ali bu yolculuklara gitmek istemezdi ama mecburen yapardı çünkü babası evi bize cehenneme çevirirdi. Ve nihayet hayatımda olması gereken kötü olay oldu. Bu yolculuklardan birinde kocam ve oğlum kaza yaptılar ve ikisi de vefat etti. Hayatım zindan oldu ve tamamen kaderi dönmüşler gibi yapayalnız kaldım. O olaydan sonra anladım ki birkaç yıldır yaşadığım ve o zamana kadar kocamın kendi için aldığını sandığım ev, kayınvalidemin üzerineymiş. Kocamın o evin parasını ödediğini bilmeme rağmen ne kadar çabalasam da kayınvalidem o evi bana vermedi. Sadece şehrin dışında bir arsa vardı, onu sattık. O zaman kayınpederim vefat etmişti. Kayınvalidem o arsadan kendi payını da aldı, birazı da kızımın payıydı, ona verdim. Gerisiyle de çok küçük bir ev aldım ve yalnız başıma hayatıma devam ettim. Kocam ve oğlumun vefatından bir yıl sonra annem de felç geçirdi ve vefat etti. Annem vefat etmeden önce hep bizim eve gel yanımızda yaşa derdi ama babam o kızının yanında yaşasa daha iyi derdi.
O zamanlar kız kardeşlerimden sadece biri bekardı ve babamın evindeydi ama babam kendi kızını kendi evine geri döndürmek istemiyordu. Bu yüzden kendime küçük bir ev alıp ayrı yaşamak için çabaladım. Gerçek şu ki kendimin de babamla uğraşacak halim yoktu çünkü Arda'dan boşanmam için ona yalvardığım zamanlar beni dinlememişti. Beni en çok üzen şey ise yalnızlıktı. Annem de yoktu ki onu ziyarete gideyim. Bazen kız kardeşimi görme bahanesiyle babamın evine giderdim ama altı ay geçmeden babam kız kardeşimi zorla evlendirdi ve bana da bu eve bu kadar sık gelme, bu evde seni bekleyen kimse yok, dedi. Kendisi de kız kardeşimin evliliğinden iki ay sonra orta yaşlı bir kadınla evlendi. Yalnızlık benim için çok zordu. Özellikle de kız kardeşlerimle de pek iletişimim yoktu. Birkaç kez kızımın yanına gidip yaşamak ve bu şehirden ayrılmak istedim ama yapamadım. Kızım öyle bir yerde yaşıyordu ki oradaki yaşam masraflarını karşılayamazdım. Devlet yardımına başvurdum. Ayda küçük bir miktar para veriyorlardı ve zorlukla geçiniyordum. Bir yerden sonra gerçekten yiyecek içecek paramın bile olmadığını gördüm. Gelirim yoktu. Kocamdan da bir şey kalmamıştı ki geçinebileyim. Bir kez babamın kapısına gidip ondan biraz para istedim. O da tüm kızlarımı mirastan mahrum ettim, kardeşinize bir ev aldım ve bu gördüğün evi de yeni eşimin üzerine yapacağım dedi. İşte o zaman anladım ki babama hiç güvenemem. Ona peki ben ne yapacağım, gidip evlenecek miyim dedim. O da umursamazca ne istersen yap, bu evde artık yerin yok dedi. Ve hayatın acımasızlığı beni başka olaylara sürükledi. Dul kalmıştım ve çaresizlik içinde karşıdaki inşaatın Arap işçisiyle geçici olarak evlendirilmiştim. Her gün işten sonra yanıma gelir, sonra da evine giderdi. Şunu da söyleyeyim, fiziğim iyiydi ve bu da adamın beni geçici olarak eş olarak almasını sağlamıştı. Yoksa kendi karısı ve çocukları vardı. Gerçi o adam başlarda çok iyi biriydi ama işçiydi ve maddi durumu pek iyi değildi. Tüm bunlara rağmen sevgi dolu bir insandı ve maddi olarak bana yardım etmese de ondan vazgeçmiyordum ve arkamda bir erkek adı olsun istiyordum ki kimse bana laf edemesin. Komşular onun evime geldiğini görüyordu ve ben de onlara o adamla evlendiğimi söylemiştim. Gerçi geçici evli olduğumu biliyorlardı ama bu bile iyiydi.
Derken yine başıma dert açan olaylar oldu. Karısı şüphelenmiş ve ona işten sonra nereye gidiyorsun da eve geç geliyorsun diye sormuş. Artık gelmiyordu ve yerine arkadaşını göndermişti. Ve bana artık benimle ilişkisini sürdüremeyeceğini söyledi. Ben de ona gerçekten alışmıştım ve ondan uzak kalmaya dayanamadığım için arkadaşıyla geçici olarak evlenmek zorunda kaldım. Utanç verici olsa da olan olmuştu. Kendimi bu isteklere karşı direnmeye çalıştım ama yapamadım. Çünkü gerçekten yalnızlığıma geri dönmek istemiyordum. Ve daha kötüsü o Arap işçi bazen arkadaşıyla birlikte benim evime geliyordu. Ne yapabilirdim ki? Bana geçimimi sağlamam için para veriyorlardı. Benim de bu dünyada kimsem yoktu ve bu durumu kabullenmek zorundaydım. Ta ki komşularımız öğrenip benimle tartışmaya başlayana kadar. Mahallemizde böyle bir kadın nasıl olur da böyle bir durum yaratır? Bizim genç kızlarımız, oğlanlarımız var. Senin bu evde olman çocuklarımıza kötü örnek oluyor dediler. Özellikle de ne kadar kötü bir durumda olduğumu da anlamışlardı. Çaresiz kaldığımı görünce evimi değiştirmek zorunda kaldım. Kendi kendime o ikisinin bile adresimi bulamayacağı, beni rahatsız edemeyeceği bir yere gitmeye karar verdim. Artık onlar da gelmiyordu. Gerçekten doğru bir hayat yaşamaya karar vermiştim ve kendi kendime yanlış yola sapmamalıyım diyordum. Yeni tuttuğum ev eski mahallemden daha kötü durumdaydı ve inanması zor şeyler görüyordum. Çevremdeki durum öyleydi ki düzgün bir hayat yaşamak istesem de onlara ayak uydurmaktan başka çarem yoktu. Öte yandan kimsem de yoktu. Uzun zamandır kızımdan bile haber alamıyordum çünkü eski numarasıyla aradığımda evlerini taşıdıklarını söylüyorlardı. O kadar zavallıydım ki kızım bana yeni telefon numarasını bile vermemişti ki bazen arayabileyim. Şunu da ekleyeyim, onun da kötü huylu bir kocası vardı. En azından iki kelime konuşup içimi rahatlatamıyordum. Allah'ın gölgesinde tek başıma kalmıştım ve daha neye bedbahtlık ya da kaderi dönmüşlük denirdi ki? Yalnızlık, parasızlık beni dilenciliğe bile düşürmüştü. Bu duruma dayanamayacağımı görünce tekrar başka bir erkekle geçici olarak evlenmeye karar verdim. Benim de yaşamaya hakkım vardı, yaşamalıydım. Bu durum aynı şekilde başkalarıyla devam etmeme neden oldu ve zaman zaman bir erkekle geçici olarak evleniyordum. Çoğu zaman bu erkeklerin karıları ve çocukları vardı ve hiçbiri benimle kalıcı olarak yaşamak istemiyordu.
Elbette geçici eş arayan bir erkek sadece kendi günlerini mutlu geçirmeyi düşünür ve o kadının kim olduğu, nasıl olduğu hiç önemli değildir. Artık geçici evlilikler arasındaki şer'i kurallara uyup uymadığımı bile hatırlamıyorum. Yavaş yavaş işin ayıbı da kalkmıştı ve artık iki kişiyle birlikte olmak bile bana bir engel teşkil etmiyordu. Bir gün kendime geldim ve kendimden tiksinen birine dönüştüğümü gördüm. Bir zamanlar ben de bir hiçtim, bir hayatım vardı, bir kocam ve çocuklarım vardı. Doğru, kocam çok iyi bir adam değildi ama en azından temiz ve pak bir hayatım vardı. Bazen oturur düşünür, çok ağlar ve keşke Arda yaşasaydı derdim. Günde bir kez beni döverdi ama yine de başımın üstünde bir gölge vardı. Çünkü hayatımda olduğu sürece başka bir kadını düşünmezdi. Hayatımın değişmesine neden olan olay o gün başıma geldi. Kocamın ölümünden ve yalnız yaşamamdan yaklaşık dört beş yıl geçmişti. O sıralar geçici olarak birlikte olduğum adamın adı Kazım idi. Akşama doğru beni aradı ve bu akşam yanına gelmek istiyorum, güzel bir akşam yemeği hazırla dedi. Tamam dedim. O da gerçi bir misafirimi de getireceğim dedi. Ona Kazım, ben böyle bir hayata devam etmek istemiyorum dedim. Merak etme, o sadece arkadaşım, benimle bir ortaklık işi konuşmak istiyor. Karım evime gelmesine izin vermiyor. Sadece iş konuşacağız. Sen hiçbir şeyden endişelenme dedi. Ben de kabul ettim, yemeği hazırladım ve onlar eve geldi. Hatta odaya girip konuşmaya başladıklarında ve ben onlara yemek servis ettiğimde bile Kazım'ın arkadaşı gibi görünmüyordum. Her ne istesem Kazım'ı çağırır bizzat eline verirdim. Kazım bana biraz uzun sürecek konuşmalarımız, sen istersen yat uyu, ben de arkadaşımı yolcu edip yanına gelirim dedi. Bulaşıkları yıkadım ve kendi odama gidip yattım. Tam uykuya dalmıştım ki birinin odaya girdiğini hissettim. Işığı açmadı ama bana doğru geldi. Önce Kazım sandım, bir şey demedim ama burnuma tuhaf bir koku gelince o adama döndüm ve odanın alaca karanlığında onun Kazım olmadığını fark ettim. Korkuyla yerimden fırladım. Yatağın örtüsünü başıma doladım çünkü başörtüm yoktu. Işık düğmesine doğru gittim ve onu açtım. Yüzümü iyice örtüye sarmıştım ve sen burada ne yapıyorsun diyordum. O da Kazım'ın uyuduğunu ve yanımda olmak için geldiğini söyledi ve tüm vücudumu titretmeye yetecek utanç verici bir teklifte bulundu. Ona buradan bir an önce uzaklaşsan iyi olur dedim ve Kazım'ı çağırmaya başladım. O adam da Kazım öyle bir uykuya dalmış ki kolay kolay uyanmaz dedi. Gerçi Kazım'ın bağımlı olduğunu biliyordum ve hatta akşamdan beri yandaki odadan kokular geliyordu, iş konuşmadıklarını anlamıştım.
Kazım arkadaşını oraya getirmişti ki ikisi rahat etsin ve ben de onların işine karışmıyordum. Odadan çıkmaya çalıştım ama o adam yolumu kesti. Zor kullanmak istedi ve ben de o örtüyü sıkıca yüzüme tutuyordum ve o adama teslim olmak istemiyordum. Bağırmaya ve çırpınmaya başlamıştım ama o adam güçlüydü ve zorla beni odaya çekti ve kapıyı kapattı. Işığı kapattı ama ben tekrar ışık düğmesine ulaştım ve onu açtım. Birden o adam sarındığım örtüyü tuttu ve çekti. Örtü benden ayrıldı. Kendimi büzdüm. O adam bana yaklaşınca görmekte zorlandığım birini gördüm. O tam da kayınbiraderimdi. Arda'nın kardeşi İlker. Aman Tanrım, ne korkunç bir sahneydi. Kendisi de şaşkınlık içindeydi. Bu kez o tuzağa düşmüş bir fare gibi özür dilemeye başladı. Konuyu anladığımda kendime bir şeyler örtmek ve saçlarımı ondan gizlemek için artık direnmedim. İlker'in karısı kocasının ne yaptığını öğrenseydi başına gelmeyenin kalmayacağını biliyordum. O benim gibi ezik bir kadın değildi ki kocasının istediği hatayı yapmasına izin versin ve sesi çıkmasın. Özellikle de İlker tüm hayatını karısına borçluydu. O çok zengin bir aileden geliyordu ve evini, hayatını, arabasını karısından almıştı. Zaten bu yüzden karısı çocuk doğurmadığı için onu terk etmiyordu ve sesi çıkmıyordu. Çünkü bu şekilde karısının getirdiği malları kaybederdi. Şimdi karısı kocasının ne tür işler yaptığını öğrenseydi kesinlikle tüm bunları ondan alırdı. O gece İlker yalvarmaya başladı ve bu konuda kimseye bir şey söylemememi istedi. Ben başta çok korktuğum için ona bir şey söylemedim. O da elbiselerini giyip evden çıktı. Kazım'ın yanına gittim. O odada öyle bir düzen kurmuştu ki gel de gör. Ve bu yaptığı Kazım'ın öyle bir uykuya dalmasına neden olmuştu ki benim sarsmalarım bile onu uyandırmadı. Sonradan anladım ki Kazım benim hakkımda İlker'le konuşmuştu ve o da o gece oraya önceden plan yaparak belki bana yaklaşabilirim diye gelmişti. Daha önce Kazım'ın karşısına dikilmiş ve artık şer'an eşim olan kendisinden başka kimseyle olmak istemediğimi söylemiştim. Neyse, sefil hayatımı fazla anlatmak istemiyorum ki başıma neler geldiğini anlayasınız. O gece İlker, Kazım'ın çayına birkaç uyku hapı atmış ve ona içirmişti. Onu derin bir uykuya daldırmıştı ki kendi amacına ulaşabilsin. O olaylardan sonra Kazım'a evime bir daha adım atmamasını söyledim.
Kazım'la ilişkimi bitirdikten sonra İlker'in peşine düştüm. Ona, karısına her şeyi anlatırım dedim. Ondan istediğim o evi değiştirmeme yardım etmesiydi. Çevresinde düzgün insanların yaşadığı daha iyi bir yerde ev almaktı. O da mecburen bunu yapmak zorundaydı. Annesine gitti ve kocamın aslında bana ait olan evini satmaya zorladı. O evin yarısını bana verdiler ve böylece evimi değiştirebildim. Nezih bir yerde ev alıp yeni bir hayata başlayabildim. Şunu da ekleyeyim. İlker kayınvalidemi cehennem ve ateşle korkutmuş, beni razı ettiğine ve evin parasının yarısını alıp onu helal ettiğime dair ikna etmişti. Ayrıca Kazım'dan da iyi bir miktar para aldım, onu bankaya yatırdım, faizini alıp geçiniyorum. O günden sonra gerçekten yanlış yola sapmamaya ve kendi hayatıma bakmaya karar vermiştim. Artık evlenmeyi bile düşünmüyordum ama geçmişteki hatalarım beni bırakmıyordu sanki. Bir süre sonra kendimi hasta hissetmeye başladım. İyi değildim. En ufak bir soğuk algınlığı bile aylarca sürüyordu. Nihayet bir doktora gittim ve yaptırdığım testlerle hastalığa yakalandığımı öğrendim. Ne zaman ve nasıl olduğunu bilmiyorum. Ne zaman ve nasıl olduğunu bilemiyorum. Acı olan şu ki biraz daha yaşamak için sürekli ilaç kullanmam ve tedavi olmam gerekiyor. Şimdi anlıyor musunuz? Benim kaderi dönmüş olmam ne anlama geliyor? Hakkımda ne düşünüyorsunuz? Beni nasıl yargılıyorsunuz bilmiyorum ama hiçbiriniz benim yerimde değilsiniz. Böyle bir hayatı kendime nasıl kurduğumu anlayamazsınız. Bugünlerde sadece Tanrı'dan beni affetmesini diliyorum ki bu dünyadan yüzü kara ayrılmayayım. Çünkü gerçekten bir gün, bir hafta ya da bir ay daha yaşayıp yaşamayacağımı bilmiyorum. Tek dileğim Tanrı isterse kızımı bir kez daha görebilmek.